Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yakın zamanda kendime aldığım çeyizliklerimi göstereceğim. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Bunu aslında ben almadım, anneme hediye geldi. Annem de bana verdi. Paşabahçe'nin Karaman diye geçiyor. Bakmak isteyen olursa. Bu böyle bir kase. Altı bayağı bir kalın. Kahvaltılık konulabilir, yoğurt konulabilir, çerezler konulabilir. Çok şık, sade bir ürün. Beğendim yani. Daha sonra kendim aldığım tabaklara geçelim. Ben bu tarz tabaklardan aldım arkadaşlar. Markası Keramika yazıyor ama. Evet, Keramika'ymış. Böyle. Tanesi üç buçuk liraydı. altı adet aldım ben bunlardan yine. Dışarısı bu şekilde tırtıklı. Kahvaltılık konulabilir, çerez konulabilir. Aklınıza ne geliyorsa artık. Daha sonra böyle kayık tabaklardan aldım. Bunlardan ben sekiz tane aldım. İkişer renk olarak. Diğer bir iki rengi de bu. Çok güzel renkler. Çok hoşuma gitti. Bunları da yine üç buçuğa aldım. Diğer renkleri de böyle. Daha sonra yine aynı yerden böyle çerezliklerden aldım. Bunlardan on tane aldım. Yine ikişer renk olarak. <clears throat> Böyle bir sarı renk var. Böyle bir nar çiçeği gibi bir renk var. Daha sonra böyle yeşil renk. Böyle mor bir rengi var. Bir de kırmızı rengi var arkadaşlar. Bunlar bana bayağı bir uygun fiyata mal oldu. Ne böyle koyayım.
Daha sonra yine bu kayık tabaklardan aldım. Küçük kayık tabaklardan. Siyah detaylı. Bunun da altı tanesi yirmi liraydı. Yani tanesi üç lira gibi bir fiyata geliyor. Yine kahvaltılarda, çerezlerde kullanılabilir. Bu şekilde. Daha sonra bu renkten böyle tabaklar aldım. Yine altı tane aldım. Keramikanınmış. Şurasında çıkıntıları var. Kahvaltılıklarda kullanılabilir. Bunun bir de beyaz rengini aldım. O da böyle. Daha sonra altı tane sufle kabı aldım. Bunlar da iki buçuk lira. Bunlar da iki buçuk liraydı arkadaşlar. Yine böyle. Diğer bir ikisi de bunlar. Daha sonra kalpli tabaklardan aldım. Çok şirinler. Bunlar da iki buçuk liraydı. Daha sonra bu zeytinliklerden aldım. Yine aynı iki buçuk lira. Böyle. Bu fırın kaplarından aldım. Tanesi beş liraydı. Daha sonra bu kupalardan aldım. iki adet. beş lira yine bunlar. Çok güzel duruyorlar. Daha sonra böyle bir patates ezici aldım. Bu da beş liraydı galiba. Bir de şekillendirici. Daha sonra bu sunum tepsilerinden aldım arkadaşlar. Bunların da tanesi beş liraydı. Güzel görünüyor diye aldım. Annem böyle tahta kaşıklardan almış. İki tane.
Ayrıyeten bu tabaklardan aldım. Bunlar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Biz şimdiki evimizde de kullanıyoruz. Börek servislerinde yaprak sarması, sigara böreği ya da normal yemek yerken bile bir tarafına pilav, bir tarafına diğer yemeklerinizi koyabiliyorsunuz. Çok kullanışlı oluyor. Bu da beş lira. Gayet ucuz. Bundan da altı adet aldım. Şimdi tekstil ürünlerimi göstereceğim biraz da. Arkadaşlar tekstil ürünlerime geçmeden önce bu hafta aldığım bu Amerikan servisleri göstermek istedim. Kargosu bu şekilde geldi. <laughs> Hiçbir şey sarılmamış halde. Bunlar herkesin bildiği, şu anda trend olan Amerikan servisler. Ben bunlardan on iki tane aldım. Renkleri de şöyle. altı tanesini siyah aldım ben. Sonra diğer bir sette de ikili halde satılıyordu. Hepsinin güzeldi. İki tanesini lacivert aldım. Diğer ikisini böyle taba rengi aldım. Diğer ikisini de yine siyah aldım. Siyahtan sekiz tane oldu yani. Bunlar toplam elli liraya aldım arkadaşlar. Kargo bedava olması için biraz on dokuz liraya olanı da vardı. yirmi iki liralıktan seçtim ben. Şu iki renk olanlar da yirmi dokuz liraydı galiba. Öyle aldım. Şunları bir göstereyim size. Böyle bardaklar içinde ayrıyeten bunlardan var. Ben bunları alıp almamakta kararsızdım aslında. Yine YouTube'da çeyiz çeken bir arkadaştan gördüm ve onun paylaşımı beni tetikledi diyebilirim. Sağ olsun. Deri kolay silinebilir. Böyle bir yapısı var arkadaşlar. Ar- arkası bu şekilde keçe. Böyle duruyor. Diğerleri de burada. Taba rengi de çok güzel. Şimdi gelelim tekstil ürünlerime. Bunlar havlu. Bu normal el yüz havlusu, bu da mutfak havlusu. İkisi bu şekilde set halinde satılıyordu. Biz bunları toptancıdan aldık. Annemin dükkanı olduğu için toptancı getiriyordu. Yani gayet ucuza mal oldu bunlar. Bunların ikisi yüz altmış liraya mal oldu bize. Toptan fiyatıyla tabii ki. Normal fiyatı ne kadardır bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde desenleri var. Kadife gibi burası. Havlunun yapısı da bu şekilde.
Böyle gayet güzel. Tam mutfak havlusu. Boyutu da gayet ideal. Bu şekilde. Bunun renkleri çok hoşuma gitti. Desenleri böyle altılı halde. Çok güzeller. Mutfak havlusunu açayım şimdi. Ay, el havlusunu yani. Bu da yine aynı desende, aynı işlemede. Kadife gibi. Böyle. Bunun da yapısı bu şekilde yumuşak. Boyutu da bayağı büyük. Renkleri böyle canlı olması çok güzel. Başka bir rengini de göstereyim şimdi. Şöyle bir renk. Çok beğendim ya ben bunları. Bunları Trendyol'a baktım ama bulamadım arkadaşlar. Link koymak istiyordum aslında. Ama belki siz başka bir yerde denk gelirsiniz. Markası Ünsal diye geçiyor. Şöyle şuradan göstereyim. Çok güzeller, çok şıklar. Şimdi farklı bir ürüne geçelim. Yine böyle mutfak havlularından aldık. on ikili şekilde aldık bunları da. Yine toptancıdan aldık. Şöyle püsküllü. Şöyle içini açayım boyutunu görmeniz açısından. Gayet güzel. Çok şirinler yine. Bunlar da yine biz toptan fiyatıyla on iki tanesini seksen liraya aldık. Yani tanesi altı lira gibi bir fiyata geldi. Bayağı uygun. Tabii toptan fiyatı nedir bilmiyorum. Şurada bir markası yazıyor aslında bakmak isteyenler. Ben yine Trendyol'a baktım ama bulamadım. Belki siz bir yerde denk gelirsiniz. Yine şöyle başka bir rengi bu da.
Bu yeşil olandan iki tane koymuşlar. Yani dört, dört tane. Bir de böyle bir toprak rengi. Püskülleri çok hoşuma gitti. Yine on ikili böyle mutfak havlum oldu. Daha sonra böyle ikili çarşaflardan aldık biz. Bunun içinde yastık kılıfı da var. Bu battal boy. Bunu da toptan fiyatıyla kırk liraya aldık. Gerçek fiyatı nedir bilmiyorum. İki renk. Renkleri çok güzel. Bazı nevresim takımlarında çarşaf olmuyor diye biliyorum. O yüzden şimdiden alayım dedim. Belki lazım olur. Daha sonra böyle bir masa örtüsü aldım ben. Lale şeritli diye geçiyor. Bu renkler vardı. Ben grisini aldım. Boyutu yine bu şekilde. yüz altmışa iki yüz yirmi. yüzde yüz polyester yazıyor. Bu leke tutmayan kumaş. Şöyle açıp biraz göstereyim. Kenarları bu şekilde lale işlemeli. Püskülleri var. Gri suplalarla falan kullanılabilir aslında. Yine biz bunu toptancıdan kırk liraya aldık. Trendyol'a baktığımda bu elli dokuz liraydı. Bakmak isteyenler için aşağıya link bırakırım. Daha sonra böyle bir nevresim takımı aldık arkadaşlar. Bu Fransız güpür diye geçiyor galiba. Açayım ben. Bu yatak örtüsü, yani yatak kılıfı. Deseni bu şekilde. Gri rengini tercih ettim. Farklı renkleri vardı ama. Bunlar da yastık kılıfı. Yine güpürleri böyle. Boyutu da ideal bir yastık kılıfı boyutunda. Diğer yastık kılıfı bu da. Böyle bir de çarşafı çıkıyor içinden. Bu şekilde.
Onu arkadaşlar biz onu kaça aldık bilmiyorum ama Trendyol'da fiyatı iki yüz yirmi liraydı. Daha sonra böyle bir battaniye aldık. Sarar markasına ait. Rengi o kadar güzeldi ki bayıldım resmen. Böyle çok yumuşak. Trendyol'a baktım. Çok sıcak tuttuğunu söylüyorlar gerçekten. Biz bunu toptancıdan aldık yine. Trendyol'da fiyatı bayağı bir farklıydı. Şöyle göstereyim. Çok yumuşak, böyle yumuş yumuş görünüyordur zaten. Biz bunu toptancıdan yüz seksene aldık. Hmm, Trendyol'da fiyatı da iki yüz altmış liraydı. Bana yani yine bayağı bir uyguna mal oldu arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bunun serilmiş halini de göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Bu serildiğinde böyle görünüyor. Fiyatı da bu şekilde. Yine çok beğendim. Gayet uyguna mal oldu bugünkü çeyizlerim bana. Siz de bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Bu çok güzel. dört kiloymuş. Bayağı bir ağır, bayağı bir de büyük. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.